Rejimin resmi başyazarı Falih Rıfkı Atay bin dokuz yüz kırk üç senesi Hindistan'a bir gezi düzenliyor. Bir grup Türk gazeteciyle beraber. Lahor'da çok değil daha yirmi küsür sene önce Anadolu'ya bu desteği vermiş olan Hint Müslümanlarıyla, onların önde gelenleriyle oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Muhtemelen ev sahiplerinin arasında büyük kısmı yirmi sene önceki o desteğin örgütleyicileri. Falih Rıfkı'nın o Müslümanların yüzüne bakarak söylediği lafa bakın. Kaynak Gotthard Jaschke Türkiye Kronolojisi bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk beş sayfa seksen iki. Biz önce Türk'üz sonra Müslümanız. Falih Rıfkı, sen de şimdi çukurda yatıyorsun. Allah senin de kabrini ateşle doldursun. Bu kadar mı? Bu kadar. Neden? bin dokuz yüz kırk üçte o insanların anasına küfreder gibi yüzlerine bakarak biz önce Türk'üz sonra Müslümanız dedi ya. Onun aynısını, o düşüncenin, o ifadenin aynısını o küfür eder gibi söylemiş olduğu insanlar yirmi sene önce yapmış olsalardı, bütün bir Müslüman Anadolu halkı tarafından toplanmış olan nakit paranın iki katını nah görürdük.